Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ceren.
Ben de Esma.
Bugün 2023-2024 eğitim hayatımızın ilk haber videosunu çekiyoruz.
FSM TV 30 Eylül'de birinci yaşını doldurdu.
Bir yılda farklı farklı içeriklerimiz oldu, farklı farklı videolar çektik. Ama hala 600 abonemiz var biraz.
Evet.
Üzücü bir haber.
O yüzden yani burada.
Bir ufak bir eksiğimiz oldu da yakamadık ama editte arkadaşlar oraya ekler diye düşünüyoruz.
O yüzden bir dilek dileyelim.
Varmış gibi dilek dileyip üfleyeceğiz. Eğitim hayatımıza güzel bir haberle başlıyoruz. Ee, Erasmus'lu 13 öğretmen okulumuza geldiler. Projemizin adı Keeping Up with Digital Natives'ti. Ee, Onlara FSM TV'yi tanıtan güzel bir video hazırladık. Okulumuzun öğrencilerinden daha çok ilgilendiklerini söyleyebiliriz. Deniz'le ben hazırladık o videoyu da. Onun dışında videosu yayınlandı diye biliyorum. Bilek güreşi, Ebru gibi onlarla güzel çalışmalar yaptık. Çok eğlenceliydi. Hepimiz FSM TV olarak orada bulunduk zaten. Çok güzel vakit geçirdik.
Şuradan bir yerden izleyebilirsiniz.
O iyiye koyarsınız onu sağa sola bir yerlere.
Biliyorsunuz ki bu sene Cumhuriyetimizin 100. yılı. Bizim okulumuz da bundan geri kalmadı ve e, 29 Ekim için 100 öğrenciyle beraber bahçemizde bir çalışma yapılacak. Beden eğitimi zümresi de ayarlıyor sanırım bunu. Ayrıca e, 100. yıl şerefine okulumuzda kız kıza basketbol maçı da yapılıyor. Ve 4 Ekim'de de spor haberlerinden devam ediyorum. 4 Ekim'de de okulumuzda e, voleybol takım seçmeleri de yapıldı.
Aynı zamanda bu 29 Ekim'de yine beden zümresi hazırlıyor bunu. 100. yıl özel e, 100 kişi bir çalışma yapılacaklarmış. Ne olduğunu biz de bilmiyoruz pek. <laughs> Sürpriz orası. Biz de FSM TV olarak geri kalmadık. Biliyorsunuz bir içeriğimiz var. Ayaküstü bilgi yarışması. Bunu 100. yıla özel şekilde uyarladık. Muhtemelen haber videosundan birkaç gün sonra o da yayında olur. Onu da izlersiniz. Eğlenceli bir video oldu.
Bu arada 27 Eylül 1 Ekim tarihleri arasında İzmir Çiğli Havalimanı'nda Teknofest yapıldı biliyorsunuz ki. Ee, bizim okulumuzdan da 11. sınıf öğrencileri oraya gidip katılmıştı. Onlarla beraber şimdi bir röportaj yapacağız. Onları buraya davet ediyoruz. Şimdi arkadaşlarımız yanımıza geldi. Önce onları tanıyalım.
Ben Yasin Özcan.
Ben Kaan Demir.
Ee, önce Yasin'den başlayalım. Merhaba Yasin. Ee, Teknofest'e gittin mesela nasıl geçti senin için? Neler gördün?
Güzel geçti, e, eğlenceliydi. Ya ben şahsen feyz aldım mesela. İleride ben de böyle projelere katılacağım gibi şeyler söyledim. Ya bana yararlı geldi şahsen ufkumu açtı diyebilirim yani.
Teşekkür ederiz. Peki Kaan senin için nasıl geçti?
Ee, Benim için de gayet güzel geçti. Bir sürü uçak vardı. TB2, TB3. Onlar gayet güzeldi. Etkinlik alanı büyüktü. Beğendim.
Ee, peki Yasin, e, orada ilgini çeken şeyler var mıydı peki? Nelerdi mesela?
Cezeri vardı mesela uçan taksi gibi bir şey vardı. Ya uçan araba. E Bir de e, ülkemizin yaptığı bazı projeler vardı. Bu e, Gökbey helikopterimiz vardı örnek veriyorum. E, Sonra bazı yangın araçlarımız falan vardı. Sonra final projelerine kalmış e, Teknofest projeleri vardı. İşte enerjiyle alakalı vardı. Enerji ve çevre problemleriyle alakalı. Onlar güzeldi. Dikkatimi onlar çekti.
Teşekkür ederiz. Peki Kaan sen senin ilgini çeken şeyler var mıydı?
Benim de genel olarak arkadaşımla aynı şeyler ilgimi çekti.
Beraber gezdiniz.
Cez- Evet beraber gezdik.
Ee, peki Yasin sen bu Teknofest'i yararlı buluyor musun?
E, Bence yararlı. Yani insanlar bunlara bakıp ben de ileride bu projelere dokunacağım. Ben de bunlarda yer alacağım. Ben de okuyacağım. Bu hani bu, bu gibi yerlere geleceğim gibi şeyler söylüyor olabilir. Hani e, ben şahsen öyle dedim. Ben de ileride uçak mühendisi olacağım ya da ben de ileride e, elektrik elektronik mühendisi olacağım. Ben de o uyduyu yapacağım işte. Ben de o uçağın yapımında yer alacağım. Güzel bir şey yani.
Galiba seni çok ilgini çekmiyor orası. <laughs> Peki senin ilgini çeken şeyler oldu mu böyle?
Benim de orada elektriksel sistemler vardı.
Yararlı buldun mu?
Sudan elektrik üretme, e, rüzgardan elektrik üretme, güneşten. Onlar çok ilgimi çekti.
Ee, peki Teknofest sende neler uyandırdı? Böyle bizim okulumuza katılmasını ister misin?
E, Ben şahsen isterim katılmasını. Çünkü yararlı bir etkinlik. Bu yüzden.
Yasin sana soralım.
Ben de katılmak istiyorum zaten. Hatta arkadaşımızla beraber katılacağız. Kaan arkadaşımla. Ve kendi projemiz var inşallah 2024 Teknofest için.
Umarım katılırsınız.
Umarım okulumuzu daha böyle bir projede yer alırken görebiliriz ileride. Ee, siz de katılmak istediğini söylediniz bu projeye. Sizin fikirleriniz neler, neyle katılmak isterdiniz?
Ha, Biz çevre ve enerji sistemleriyle katılmayı düşünüyoruz.
Sen de projeyi açıkla istersen.
Ya, e, tam kesin değil ama şey gibi bir şey düşündük biz. E, mesela basınçla bir enerji üretmekle alakalı. Mesela yürüdüğümüz yolda inciraltı, hani sahil gibi kalabalık noktalarda yürü, insanların yürüdüğü noktalardan enerji üretmek gibi hani bir projemiz var. Ama yapıldı mı yapılmadı mı ya da nasıl yapıyoruz? Hani bütçeyi nasıl buluruz? Onu daha tartışmadık, konuşmadık. Ya böyle proje düşünüyoruz ama inşallah hayata geçer.
İnşallah okulumuzda bu tarz projelerle Teknofest'e katılır.
Evet inşallah. Umarım. Yasin ve Enes'e burada bize sorularımıza cevap verdikleri için teşekkür ediyoruz. İyi ki geldiler.
Rica ederim.
Keyif aldınız mı bari? Peki, e, almadınız gibi.
Aldık.
Yine de teşekkür ederiz.
Sen keyif aldın Kaan.
Aldım.
Almışlar.
Almışlar.
Teşekkürler.
Ayrıyetten yine 29 Ekim'e özel okulumuzda Vice yapılacak. 3 yıldır Vice düzenliyoruz. Geçen yıl da vardı 29 Ekim videosunun içinde. Bu yıl da var.
Üç yıldır her şeye katıldığımız gibi <laughs> okuldaki her etkinliğe. Bunun içinde de varız.
Onun içinde de varız ve bu sefer beni şaşırtan şuydu. Hiç erkek dansçı eksiğimiz olmadı. Hatta fazla bile olduğu çıkartılması bile gerekti. Şaşırttım herhalde. 100. yıl ruhu FSM öğrencilerin içinde atıyor yani bu yıl. Bizden bugünlük bu kadardı. Güzel bir video oldu. Güzel bir açılış yapmış olduk. Umarım böyle devam eder. Eski içeriklerimizin devamı, kanalda yeni içerikler sizi bekliyor olacak.
Videoyu beğenmeyi ve kanala lütfen abone olmayı unutmayın. Lütfen.
Bay bay, görüşürüz.
3, 2, 1, kayıt.
Bunu da söyleyip zaten bitiyor.
Biz de katılıyoruz basıyoruz. Hayır, neyi söyleyeceğiz?
Söyleyeyim mi ben?
Sen söyleyeceğim ben de ha, biz de katılıyoruz.
Tamam.
Her şeye katıldığımız gibi bunda da varız.
Her şey içinde olduğumuz gibi bunun da içinde varız. Tamam.
Tamam ben diyeceğim.
Koymuyorsunuz. Ben bu kameramanlardan çok şikayetçiyim.
Ben de ya.
Ne ne bir kamera arkası ne bir bir şey.
Deniz çok güzel yapmıştı. Ben
Saçım yamuk çıkıyor onu da söylemiyorsunuz. İnsan der saçım kötü çıkıyor. Tamam başlıyorum.
ama yamuk çıkma açısı falan oluyor yani.
Ama yamuk olabilir.
Deniz çok güzel yapmıştı. Son videomuzu çok beğenmiştim ben. Editi de çok güzeldi.
Tamam hadi. Ben start başlayacağım hadi.